Güneş ne zaman doğar? Bir gün minik bir sincap dünyaya gözlerini açmış. Başlarda sadece yemek yiyor ve uyuyormuş. Günler geçmiş, küçük sincap hızla büyümüş. Annesi ve babası ona Gül adını vermiş. Gül büyüdükçe zıplamayı, koşmayı, yanaklarını fındıklarla doldurmayı öğrenmiş. Bir gün Gül fındıkları eve taşırken camın kenarında kitap okuyan küçük bir kız görmüş. Fındıkları bıraktıktan sonra pencere yanındaki ağaca tırmanıp dikkatlice onu izlemeye başlamış. Küçük kız elindeki masal kitabını sesli okuyormuş. Gül masal bitene kadar pencerede sessizce dinlemiş. Hava kararmaya başlayınca kız okumayı bırakıp cam kenarına geçmiş. Etrafa bakarken minik sincapı fark etmiş. Gözleri parlamış, sevinçle gülümsemiş. "Merhaba minik sincap," demiş el sallayarak. Gül de küçük kıza el sallamış. "Benim adım Lale, masalları sever misin?" diye sormuş. Gül birkaç kez ses çıkarmış. Lale hemen anlamış. "Sen beni anlıyorsun ama ben seni anlayamıyorum," diyerek gülmüş. "Yarın yine masal okuyacağım. Burada buluşalım." Koşarak odadan çıkan Lale çok mutluymuş. Gül de yeni bir arkadaş edindiği için sevinçle annesinin yanına gitmiş. Ama annesi hiç beklemediği bir tepki vermiş. "İnsanlarla konuşmak çok tehlikeli. Onlar sana zarar verebilir. Bir daha o kızla görüşmeyeceksin," diyerek Gül'e evde kalma cezası vermiş. Gül çok üzülmüş ama annesinin sözünü dinlemiş. O gün Lale'nin yanına gitmemiş. Ertesi gün Lale etrafta minik sincap diye bağırarak Gül'ü aramış. Ama Gül ve ailesi saklanmış. Hiç ortaya çıkmamış. Lale üzülerek evine dönmüş. Günler geçmiş. Bir gün Gül'ün babası ağaçtan düşüp yaralanmış. Ne Gül ne de annesi ona yardım edebilmiş. O anda Gül'ün aklına Lale gelmiş. Hızla ağaca tırmanıp camdan içeri seslenmiş. Lale Gül'ü görünce sevinçten gülümsemiş. Ama Gül hemen telaşla işaret etmiş. Lale sincabı takip edip dışarı çıkmış. Yerde yaralı baba sincabı görünce hemen annesini çağırmış. Lale'nin annesi hiç tereddüt etmeden yaralı sincabı alıp arabayla veterinere götürmüş. Gül ve annesi büyük bir şaşkınlıkla onları izlemiş. Bir süre sonra Lale'nin annesi geri dönmüş. Baba sincapın kolu sarılıymış ama artık çok daha iyi görünüyormuş. Birkaç gün Lale'nin evinde dinlenmiş. Sonra yuvasına geri dönmüş. O gün Gül'ün annesi gözleri dolarak ona sarılmış. "Yanılmışım, her insan kötü değilmiş. Lale çok iyi bir arkadaşmış," demiş. Baba sincap evine dönünce Gül hızla ağaca koşmuş. Lale odasında yine masal okuyormuş. Gül'ü görünce el sallamış ve gülümsemiş. Masal bittiğinde Lale pencereye yaklaşmış. "Her güneş battığında sana masallar okuyacağım," demiş. Sonra uyumak için yatağına gitmiş. Gül de yuvasına dönüp yatağına kıvrılmış. Gözlerini kapatırken kendi kendine fısıldamış. "Peki güneş ne zaman doğar?" Ve böylece minik sincap tatlı bir uykuya dalmış.